Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma, yeni kanalıma ve yeni yarışmama hoş geldiniz diyorum ve yarışmamızın adını babam söylüyor.
Üfle ve Kazan bu haftaki yarışmamız.
Evet, e, diğer hafta ne yapmıştık? Bardağı taşıran son damla yapmıştık ve bu hafta da üf ne?
Üfle ve Kazan.
Üfle ve Kazan arkadaşlar. Oyunumuz burada masada görmüş olduğunuz yine bardaklarla olacak. Dört tane bardak var. Üç tanesi su dolu, bir tanesi su, suyla dolu değil. Üfleyeceğiz. Üfleye üfleye bu bardağı düşüren kazanacak. iki sıfır ya da iki bir, yani iki olan kazanacak arkadaşlar. O zaman başlıyoruz. İlk sen üfle.
Ben başlıyorum, evet.
Evet, başla. <laughs> Düştü. Ben de. Ya da gelsem ama şuradan üfleyebilirim. Şöyle biraz çevireyim. <laughs> Üflüyorum. Ben üflüyorum arkadaşlar. Son.
bir sıfır Melisa öne geçti.
bir sıfır. Oo, buradan çıkartalım. Eşit hizada. Tamam, başlayabilirsin. Arkadaşlar durum bir bir.
yine bir oldu.
Biraz daha çevireceğim. Tamam, iyi. iki bir.
iki bir oldu.
Bir el daha yapalım bence.
Tamam.
Şu an iki bir ben öndeyim arkadaşlar. Tam çevirelim mi?
Bu gerek yok.
Tamam. Aa, ben de arkadaşlar.
Dışarı çıktı.
Benimki de dışarıya çıktı. Su ekleyelim mi?
O zaman oyunun tadı kaçar.
Ama azalıyor. Ben de mi?
Evet arkadaşlar.
Ama böyle daha zor oldu. Bir dakika. Ya dışarı çıktı. Olmuyor böyle ya. Son dakikada düştü arkadaşlar babamınki. Ama bu su seviyesinde <laughs> değil. Daha çok kötü oldu ya.
Yapacak bir şey yok.
Olmadı. Nefesim yetmedi.
<laughs> Su iyice bitiyor. Son dakikada düştü yine arkadaşlar. <laughs> Olmadı.
Su azaldığından dolayı su eklemesi yapacağız.
Yapalım mı? Tamam.
Melisa su eklemesi yap.
Yapalım. Açık mı? Açık değilmiş. Sen dur da. Diğerlerine gerek yok.
Hayır hayır.
Tamam. Sıra bende mi?
Ben de. Su eklemesi yaptık su azaldığından dolayı.
Ya. Durum iki iki. üç olan kazanıyor. Ve üç iki ben kazandım.
Melisa kazandı.
Dı dı dı. Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın ve benden sürekli haberdar olmayı istiyorsunuz. Bildirim seslerinizi açın ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize bay bay.